Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ülker'in Dünyası kanalıma. İyi ki de geldiniz. Bugün bayramın birinci günü. Kurbanımızı kestik. İnşallah Rabbim kabul etsin. Herkesinkini kabul etsin. Bizimkini de kabul etsin. Cümlemizinkini. Ateş yakıyorum. Şöyle ateş yakacağım. Biraz közleme yapıvereceğim. Çocuklara diyemiyorum. Sadece Yakup'la biz yiyoruz bunu. Yiyeceğiz yani. Kevser de çok sevgili yemiyor, e, sevimli yemiyor yani çok yemiyor, sevmiyor. İlk gün olduğu için daha sonra çok az az böyle e, çatalın ucuyla yiyor. Özlem hiç yemiyor zaten, kurban kesildiği gün o hasta oluyor, yatıyor. Yakup'la biz, Şahin de yemiyor. O da çok yemiyor, sevmiyor. Sabah e, bayram namazından sonra hemen e, söylemiştim. Bayramlaşma iki dakikalık videoda. Üç tane düğün var köyümüzde. Bayramın birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü, üçüncü günü. Üçünü de, üç düğünü de kameracı olarak Şahin video çekecek. Kameraman olarak. Ee, birincisi e, komşularımızın, köylülerimizin akrabamız olmuyor. Köylümüz bayram namazından çıktı Şahin oraya çekime gitti erkenden. Neden? E, helva basma olayı oluyor. Helva basılıyor. Helva basanlara erkekler geliyor, ona namazdan çıkanlar bir kahvaltı veriliyor. Onun çekimi olması gerekiyor. Onu çekmek için e, biz de gittik Yakup'la. Niye gittik? Düğün yeri elinen, harman yeri gelinen. Akraba olsun ve olmasın, davet olan her yere düğün e, ne olursa biz gitmeye gayret ediyoruz. Gidiyoruz. Hani e, gitmedik değil, Gidemedik oluyor bazen. Gidemedik nedir? Hasta olursun, sare olursun, çok önemli bir işin olur. Gerçekten oraya gidersen e, böyle önemli bir şey olur, hayatı tehlike olur, bir şey olur, aksayacak bir şeydir yani. Etkiler, etkileyecek bir şeydir hayatımızı. O zaman gidemedim. Engeller vardı, gidemedim. Gitmedim, kasıtlı olur. E, e, Allah izin verdiği sürece e, gitmedim olmuyor bizde. Bazen gidemedim oluyor. Gitmedim bilerek gitmedim oluyor. Bu ikisi arasında çok fark var. E, düğün tabii ki e, harman yeli elinen düğün aman yelinen yel eser savurlarmış eskiden. Şimdi gayrı öyle savurma yok. Düğün yeri de elinen derken şuraya düğün yemekleri kuruldu, kazanlar işte e, her neyse düzen kuruldu. Hadi bakalım insanlar gelmesin. Nasıl yapacaksın o düğünü? Yani bir kere toplu bir şekilde pişiriyorsun, e, toplu yiyorsun, kaldırıyorsun, yıkıyorsun, yardımcı oluyor birbirine insanlar. Böyle güzel oluyor, böyle olmamız gerekiyor. Biz Allah'ın izniyle o konuda e, herkese elimizden ne geliyorsa, ister çekim olsun, ister e, yardım, hani bulaşık taşıma falan. Bu sıra biz birkaç yıldır çekimle daha çok ilgileniyoruz. Önceki yıllarda biz eşimle beraber bütün çevrenin yemeklerini de yaptık, e, bulaşıklarını yıkadık. Elimizden ne geliyorsa özellikle e, bir kere düğünde ben bir akram, akrabamızın düğününde kıyafetlerimi giyemeden düğün bitmiş, farkında değilim. O kadar sabahtan başladık iş, e, yemek derken yemek bitiyor, uzaktan gelen misafirlere hazırlık yemek derken bir de baktım ki ben giyinmeden düğün bitmiş. Böyle bir şey de olmuştu. E, böyle olmalı, böyle de olmalı. Asla pişman değilim. İyi ki yapmışım diyorum. E, gerçekten vicdanen o konuda çok rahatım. Herkese eşimle beraber elimizden ne geliyorsa yardımcı olduk. Yakup'la Özlem'in düğününü gördünüz. Akın akın geldiler bize. Herkes elinden ne geliyorsa yardım etti. Ha, biz artık düğünümüzü geçirdik demeyeceğiz. Bundan sonra da aynı şekilde e, kim bizi davet ederse koşacağız, işlerini güçlerini yapacağız. Yani önce oraya gittik, helva çekimini, işte kahvaltıyı, hepsini, yemekleri çektik. Oradan geldik. Sağ olsun, Allah razı olsun. Oğlumuz Yakup kurbanı yüzdü. O konuda becerikli. Hani elinden geliyor. Yüzdü, doğradı, her şeyi temizliğini yaptı. Ben de şimdi ateşi yakacağım. Köz olacak. Burada e, Allah'ın izniyle et közleyeceğiz.
Kızlara da taze fasulyeyle mısır kaynatacağım. E ne yapayım? Et yemiyorlar. E, tavuk belki pişirebilirim isterlerse ama ilk gün et kokuyor diye yemek yemiyorlar zaten. <laughs> Böyle e, hele Özlem artık iyi iyi böyle e, çok e, şey hem üzülüyor hem de e, yemiyor, midesi bulanıyor yani. Böyle bir durum. Ee, sizlerle sohbet etmek, karşımda olmanız beni çok çok mutlu ediyor, motive ediyor. Değerli, güzel yürekli YouTube ailem. Tekrardan en içten dileklerimle, duygularımla, dualarımla bayramınızı kutluyorum. Ben şimdi işe koyulayım. Önce bunu yakayım. Bu köz olsun. Şurada ateş yanarken buraya da mısırı vurayım. İnşallah sübekler işlenmiştir, doldurmuştur. Geçen bir tanesine baktım. İçi iki üç gün daha olsa hemen hemen dolacaktı. Bir bakacağım. Bahçeden kıracağım sübe. Evde sübek yok. Mısır sübeği. Bakayım, fasulye toplayacağım. Fasulyeyi de bir yana vuracağım. Allah'ın izniyle böyle olacak işte. Bismillahirrahmanirrahim. Çıra ateş tutuşturmak için çok güzel bir nimet ya. Çok güzel. Kozak olsun, diğer yakacaklar olsun, çıra kadar tutuşturucu değil. Çıra garanti. Güzel. Hey güzel Allah. Her şey bizim için Rabbim yaratmış. Her şeyi. Biraz isi yoğun oluyor. Çıra bitesiye kadar gaskara çıkıyor. Çıksın. Köyde yaşarsın da odun isi kokmaz mısın? Kokarsın. Kesin. Ocakta yemek yaparsan isli kokarsın. Kesin bu. Bugün böyle ocağı yakacağım. Senede bir kere geliyor. Kütük koydum kocaman. Bir de şurada koyayım da. Kocaman bir budaklı kütük vardı. Yarılmıyor. Şöyle çıkıntılı budaklı. Bu burada yanacak kuru. İlk evi yaptığımız sene Fatma annem vermişti bunu. Bize yakın et közleyin diye. O sene de nasip olmadı. Bu seneye oldu. iki üç sene, üç sene önce verdiydi Fatma anne.
Şurada bizim mısırlar var. Sübeklerine bakacağım. İşlenmiş mi işlenmemiş mi? Bir tane de şu domates garıklarının arasına aslında mısır ekmiştim ben. Şahin de yanlışlıkla çapalamış. Bir tane kalmış, şans eseri yani burada. Şöyle iki tane sağlam sübeği var. Bak şu kör olmuş derler buna hasta. Şu şekil. Bu da değişik bak. Aa, bu Özlemcim bu ne?
Annem bayağı hasta.
Mısır sübeği. Ay iki üç tanesi.
Kanserli gibi.
Kanserli gibi. Tut bakalım annem. Ya.
Aldım anneciğim. Heh.
Heh, şunu şuradan şöyle. Baksana Özlem, bu normalde mısır sübeği olacağına bu ne ya?
Allah Allah.
Bu ne?
Allah Allah. Kokusu da değişik.
Ay böyle bir bak.
Aa, kötü kokuyor.
Man, kötü kokuyor, mantar gibi. Bak mısır sübeği olacağına böyle bir şey olmuş. Hey benim yaradanım. Hurladan da bak sübek gibi gibi çıkmış. Bildiğin sanki hormon atmışın da böyle bir. Abo bak biri de burada ha. Bu nasıl bir mısır sübeği? Bu nasıl bir mısır sübeği annem?
Vallahi annem hasta.
Şuna bak. Vay. Aman Allah'ım. Böyle olur da bu kadar olmaz ya. Değil mi annem?
Tabii annem.
Of. Şuna. Tamam anneciğim, şu sağlamlara bakıp gelelim biz. İşlenmiş mi, işlenmemiş mi?
Bakalım annem.
Yaram yaram. İnşallah işlenmiş bulurum da. Kızım kaynadı verin sana.
İnşallah.
Özlem işlenmiş mi anneciğim?
Bence güzel annem değil mi?
Olsun üç dört tane. Boş ver şimdi. iki üç gün daha dursa olacak. Çok süt de olsun. Közleriz. Aa kaynatmayam.
Közleriz evet tabii.
Kaynatmayam anneciğim, tam közlemelik bak.
Közleyelim.
Bak.
Evet annem çok güzel.
Bak öyle. Uuu nasıl fışkırıyor bak.
Aa, iyi iyi olmuş.
Süt. Közleriz közleriz, ateşi yakarız.
Evet.
Yesin değil mi anne?
Yerim yerim anneciğim.
Et yemiyorsun ya sen.
Evet yerim anne.
Ondan bakalım. Kaynatacaktım da kaynatmayan, niye kaynatıyoruz biz? Heh, bu da bu da aynı süt. Süt. Aha bak annem. Hemen süt darı süt.
Ha, patlıyor.
İşte. Aha, patlıyor. Şöyle de veriyorsun. İçine şöyle tırnağınla.
Heh, patlıyor daha su su. Çok taze kızım olsun.
Maşallah anne.
Ha. Şimdiki günden kartalıysa kim yiyecek bunları?
Tabii.
Siz bir gidersiniz daha gayet zor gelirsiniz.
Geliriz annem.
Gelirsiniz kızım da herkesin işi gücü var, okulu var. Ben ne diyeyim? İş var, okul var yavrularıma ne diyeyim?
Canım benim.
Ha, çalıştık çalıştık. Biz emeklimiz olduk siz. Artık siz de inşallah sıra Allah'ım ömrünüzü uzun etsin kuzularım.
Amin inşallah annem.
Üç tane kırdık değil mi?
Evet, dört oldu bununla.
Dört oldu. Hadi ikişer, belki baban da et sevmiyor ya ilk gün.
Evet.
Sonra yiyor o da. Ha bak ne kadar güzelmiş bu.
Aa, çok düz.
Bu çok güzelmiş. Kapadığında erimesin. Böyle işte. Gözlemişken üç tane közleyeyim. Heh, bu da güzel. Aha zamanında ektin mi? Böyle zamanında ekersen koparıp yiyorsun. E, ekmezsen yatağa yatarsan ne, ne yiyeceksin?
Değil mi?
Tabii.
Toplamak da zevkli.
İşte bu emeklerin karşılığı var ya. İnsanı mest ediyor emeklerin karşılığı. Hele bir de çoluk çocuk yerse severse daha da güzel oluyor.
<laughs>
Şimdi gö közleyen bunları kızım.
Olur anneciğim.
İyi ya şey olursa yemek isterseniz kırın kırın közleyin.
Tabii canım.
Odun var, şey var. Hmm, tarla burada.
Tarla burada.
Koparın yiyin, kumpur gazın, kumpur közleyin. Yani patates yani. Domateslerimiz de haftaya çıkacak.
Evet.
Ha, semizotundan da bir salata yaparız.
Oo.
Heh. İyi kızım. Mısırları getirdim. Ateşimiz de çok güzel yanıyor. Yansın. O çay suyumuz, kahve suyumuz kaynıyor.
Doydun mu? Dur dur. Dur anne dur. Dur nereye gidiyorsun dur. Ah. İşte anne de.
Heh.
Şimdi salatalık vereceğiz. Öyle. Dur aşkım dur.
İçsin getir.
İşte.
<laughs> Hani de kaplumbağayı suluyorlar.
Dur dur. Sanki bak şimdi canlandı.
Oradan buldular geldi. <laughs>
Ah, ah.
Gelin.
Bir gel, bir gel, bir gel aşkım.
Gel. Şura getir Kevser, meydana getir anneciğim o.
Anneciğim dur, çok güçlü bir dur. Dur aşkım.
Çok güçlü mü?
Ay, geri tırmalıyor.
Hmm, çok lezzetli.
Ye.
Ye.
Oo, çok güzel.
Marul yaprağı tutuyor. Marul yaprağı.
Ha adında marul var bak.
Şu mu?
Gitme kurban olduğum ciba gitme.
Evet. Ne kadar hızlı su içince canlandı, demin hiç hareket edemiyordu. Ay.
Bırak gitsin.
İyi
Bırak bırak.
Korktu korktu ondan.
Hı, salatalık iyiydi.
Korktu.
Bak dikkat edin, kene var onda.
Heh. Kene mi var?
Yanaklarının kene. Arka bacaklarında kene var.
Aa, ayıklayayım mı?
Oo.
Ayıklayayım mı? Yakup gel ablacığım, yardım et. Gel gel. Gel şunun kenelerini ayıklayalım.
Dikkat edin size yapışmasın. Yapışırsa bırakmaz.
Nasıl alacağım, elimle alayım mı?
Hayır hayır hayır.
Ablacığım sen böyle tut bana.
Yakup'cum. Bir şey yardımıyla al.
Tutmuştur onun pulu vardır.
Aa.
Kenenin şeyin pulu vardır böyle.
Tosbağanın.
Toz bir şey pulu vardır.
Ha.
Ora o pulun altına sokmuştur kafasını kene.
Evet.
Oradan çıkaramazsın.
Ameliyat gibi bir şeyle.
İyice böyle kendini tutup da asılmadın olsa çıkmaz.
Nerede bir yer?
Onu da patlar matlar dedim şimdi.
Nerede?
Şey yapamadım.
Patla.
Yapamadım.
Patladı mı ölmez mi? Ne de olsa karnı onun.
Ölmez. Kızım Özlem.
Efendim anne.
Zordur zordur, bırak annem bırak.
Değil değil anneciğim. Zevkli.
Heh, kesk. Birinci bayram gün çocuklar şuna bak, bahçenin otunu kesiyor. Bir bayram daha gördü otlar.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Son.
Heh. Arkadaşlar Özlem normalde et yemiyor. Ee, onun olduğu sofraya et koyamıyorduk biz. Kurban bayramı olduğu için her taraf et kokuyor, midesi bulanıyor. Şu anda biz de et yemeyeceğiz. Önce Özlem'i doyuracağım. Bahçeden e, semiz toplayıp yemek yapıp sonra ondan sonra biz yemek yiyeceğiz. Semiz yemeği yapmak için taze semizlerden bahçeden şöyle topluyoruz. Uçlarından, tohuma kaçmamış olanlarından böyle toplayacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Semizotunu domatesli yapacağım. Domatesler geçen sene yazdan kalma. Buzluktan çıkardım. Dondurucudan. Bütün bütün dondurmuştuk. Buzluktan çıkardık. Buzu çözülmeden kabuğunu soyduk. Buzu çözülmeden de doğruyoruz. Tahta kullanamıyorum. Tahtada çok zor kullanıyorum. Kesemiyorum tahtada. Elimde daha çabuk doğruyorum. Buzlu buzlu hızlı doğranıyor. Daha güzel doğranıyor. Soğanı doğradık, koyduk. Semizotu hazır. Semizotu kavurması bol soğanlı güzel oluyor. Bayağı bir soğan bol olacak. İki tane doğradım. Şöyle semiz domates. Soğanlar pembeleşti, öldü. Domates çok gelecek gibi birazını bıraktım.
Semiz domates suyunu salacak. Suyunu saldı. Tuzunu atalım. Oo, çok lezzetli olacak. Zeytinyağında. Semizler yumuşayasıya kadar pişsin. Suyunu çekti. Çok güzel oldu. Semizotu kavurması. Yaz domatesiyle. Şöyle çok güzel. Bahçenin nimetlerinden harika oldu. Alacağım bunu. Ocaktan almamız lazım gari. Mısırları közlüyoruz. Oo, yandı.
Nasıl olacağı belli olmuyor. Yani iftira atıyorsun ama bak.
Akşam akşam da bal kabağı pişiriyoruz. Ateşimiz yanıyor, suyumuz kaynıyor. Fıkır fıkır çay içeceğiz, kahve içeceğiz. Kabak da kaynıyor. Pişiyor yani, közde kabak tatlısı pişiriyoruz. Suyu var kızlar bunun daha.
Ben bittikçe koyarım anne biraz.
E, az az iyice bir lokum gibi pişsin.
Biraz daha koyayım mı? Hemen bitecek gibi çünkü.
Ha, azıcık bir damla daha koy. Yeter. Ha, tamam, fıkırdasın bu. Kapağını kapatan ne güzel.
Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Allah'a emanet olun.